Reklam almışsın Güneydoğu Anadolu projesi diye.
Evet.
<laughs> Güneydoğu'muzu kalkındıralım diyorsun.
<laughs> Değil mi? Öyle bir şey vardı. Ne oldu ya o? Devam ediyor mu acaba? Bak bakacağım ben.
Bitmiştir herhalde ya.
Ta bizim çocukluğumuzda vardı ya. Özal zamanından falan vardı yani. Abi oraya ayağını nasıl <laughs> uzatabiliyorsun ya?
<laughs> Nereye geldi?
<laughs> Kaval kemiğime de.
<laughs>
Bir de ayağımı geri çekiyorum yani, ben öyle oturuyorum.
Pardon ya.
Hayır, ben daha geri nasıl gidebilirim? Ne kadar gidebilirim?
Ne, ne yapıyoruz abi? Konu ne? Konu ne abi?
Ee, <laughs> konu, not almışız ama ne konuşacağımızı bilmiyoruz şu an.
Uzatma şimdi Allah Allah falan. <laughs>
Rekabet duygusu. Bunu konuşalım.
Çok boktan bir duygu hakikaten.
Çok kötü bir şey. Bir hırs.
Evet ya, bence bir insanın kurtuluşa, salvation, yani böyle özgürlüğe giden yolu gerçekten kıyaslama duygusundan kurtulmak, rekabetten kurtulmak gibi geçiyor.
Evet.
Yani bana öyle geliyor sanki.
Ama sistem de bunu biraz istiyor ya.
Abi zaten sistem istediği için biz bu haldeyiz.
Evet.
Her şeyde rekabet. Düşünsene. Yani sınavda rekabet, iş yerinde, maaşlarda rekabet. Sen biliyorsundur o deneyi. Mesela e, insanlara sormuşlar. Demişler ki e, iki tane seçenek sunmuşlar. Birincisi sana maaş olarak atıyorum elli bin lira vereceğiz. Ama e, coworker'ların, seninle beraber çalışanlar senden daha düşük para alacaklar. İkinci seçenekte sana yetmiş bin lira vereceğiz ama seninle aynı işi yapanlar senden daha çok para kazanacaklar. İşte seksen bin, doksan bin falan. Hangisini tercih edersin? Sence hangisini tercih etmişlerdir?
Daha şey, yönetici olacağım diyenler kazanmış, yani istemiştir.
Hayır, daha, yani daha az parayı tercih ediyorlar. Ama yanımda çalışan arkadaşlar benden daha düşük para alsınlar diye.
Evet evet, yani onu diyecektim aslında.
Yani ulan yirmi bin lira arada fark var yani.
Evet, evet. Ha, eşit şartlar.
Aynı iş, aynı iş. Eşit şartlarda.
Ha tamam.
Yani her evet, yeter ki onlardan fazla alayım diyor.
Yeter ki fazla alayım onlardan. Anladım. Okey.
Yani bu aslında işin ne kadar e, patolojik olduğunu bir noktada özetleyen bir mesele.
Ben bunu bak iş hayatından ayrıldıktan sonra şöyle bir geri çekilip resmin büyüğüne bakıyorsun falan. Ee, içindeyken görmezsin ya bazı şeyleri.
Büyük resmi gördün mü sonunda?
Evet, gördüm. Ben bunu o zaman fark ettim. Yani aslında bunca yıl çalıştığım dönemde hep beni yanımdaki arkadaşımla rekabete zorlamış bu çalıştığımız sistem.
<laughs> Öyle.
Şimdi benim hani kurumsal hayatı konuştuğum ayrı bir konseptli farklı bir podcast'im de var. Orada da arkadaşımla konuşuyoruz bunları. Çok fazla hani izleyenler için tekrar olabilir ama yani benim onunla bir rekabete sokup daha fazla iş gücü elde etme amacı var aslında işverenin ya da tepedeki kişinin. Yani ben şunu hatırlıyorum.
E, kariyerimin başlarındaydı. İşe girmiştim. İki ay sonra falan yeni birileri alındı. Ve benim yöneticim benimle birlikte çalışan, başlayan arkadaşları bizi topladı ve şey dedi. İki ay sonra işte yeni arkadaşlar alıyor. Onlar sizin rakipleriniz. Ya niye rakibim olsun ki o benim? Çok şu an çok talihsiz bir açıklama bu arada. Günümüz koşullarında kabul edilemez. Yine bir yirmi yıl önce falan kabul edilebiliyordu da şu an hala geçerli bu arada onun söylediği. Gerçekten sistem onu rakibimiz olarak monte ediyor oraya yanımıza ama bu söylemi çok istemiyor. Biz bir aileyiz, bu sefer de öyle bir çatı var. Biz bir aileyiz diyorsun. Yönetici <laughs> gibi.
Siz de üvey evlatlarsınız.
Yönetici bana şey falan soruyor. Senin oğlan diyor hani kaçıncı sınıfa gidiyor falan diyor yani. Hani benim çocuğum olmadığının farkında değil adam. on beş yıldır beraber çalışmışız. Ona rağmen bir de kafasında da şeyi odaklamış.
Şeyinde de değil yani.
Bunun oğlu vardı diye. Anladın mı? Hani öyle de bir durum var. Ama biz bir aileyiz yersen.
Abi işte şimdi yani tamam doğada da rekabet falan filan var ama yani sonuçta biz hayvan olmadığımıza göre ve beraber bir toplum içinde hep beraber yaşadığımıza göre rekabet dediğin şey senin yani senin bir şey kazanman demek birisinin de kaybetmesi.
Evet.
Yani sen bir şey kazandın diye insanların seni tebrik etmesi birilerinin de avutulması ve mutsuz olması anlamına geliyor. Yani niye biz yani neden dünyadaki kurgu herkesin kazanması üzerine değil? Yani neden sadece kazanma ve kaybetme üzerine? Yani
Aslında bunu kurgulayanlar birilerinin kazanmasını da düşünmüyor ki. Hani e, bir havuç var ortada.
hı.
Hani o havuca koşan tavşanlar var, tamam mı? Ve bu havucu bir tane tavşan yiyecek ya. Belki sistem o kadar ahlaksız bir yere geldi ki artık o havucu bile yok ediyor. Ama belli bir süre seni koşturuyor ya. Zaten bu düzeni kuran yapı şeye bakıyor. E, o tavşanlar koşsun. O havucu birileri yemiş, yememiş, kim yemiş hiç umurunda bile değil zaten yani. E, o havuç da küçülüyor zamanla falan böyle. Yeni yeni küçük havuççuklar çıkıyor falan. E, bunun farkına vardılar ama Çağıl.
Peki
Hani yani az önce sen şey dedin ya, e, neden herkesin kazandığı bir yapı olmasın diye.
kim kim vardı?
Şimdi yeni nesil gençler diyeyim, yeni nesil çok farklı bakıyor artık olaya. Herkes bir anda müdür olmak istiyor. Herkes bir anda işte title atlıyor falan. Yani benim on beş yılda kazanamadığım pozisyonu adam üniversiteyi bitiriyor. Ben ne zaman müdür olacağım diyor.
Zaten günümüzde biliyorsun maaş yerine title veriyorlar.
Evet, öyle oluyor. Şimdi bunu çok farkına varmışlar.
O da oynuyor onda. Aa, müdür oldum diye.
Evet. Şimdi bunun çok farkına varmışlar. Ufak ufak böyle şeyler atıyor işte. Havuç değil belki ama havucun başını kesiyor atıyor önüne, anladın mı? İşte küçük küçük ünvanlar türetildi artık.
Ki şey olsun. E, iki sene sonra tamam onu belki müdür yapamıyor ama al diyor işte müdür yardımcısı. Al diyor bir uzman.
Zaten
Anladın mı? Ufak ufak şey atıyor önüne.
zaten bu plaza jargonu dediğimiz şey de biraz oradan geliyor değil mi?
Aynen öyle.
Herkes bir şey sorumlusu, bir şey başı, bir şey amiri falan böyle.
Aynen. Mutlaka. İşte sen bundan sorumlusun falan. Yani e, artık yapı da o şekilde bir kendini eviriyor. Çünkü yeni nesil gözünü açtı bir yandan da böyle şeyler. Daha bizlerden daha yırtıcılar. Yani bize diyorlardı ki ya olmuyor ya bu burada şey yok, kutu yok, ünvan yok. İşte bu burada sen bunu olamıyorsun. Üst yönetim böyle karar verdi. Tamam diyorduk, boynumuzu büküyorduk, çalışıyorduk.
Abi abi şimdi e, doktorlukla ilgili benim ve birçok doktorun şikayet ettiği, şikayet ettiğimiz birçok şey var, tamam mı?
Şimdikiler çalışmıyorlar.
Yani sevmediğimiz işin çok fazla sevimsiz tarafı var ama bir tane güzel tarafı var bizim işin abi. Hekimliğin bir tane süper tarafı var. O da yaptığımız iş çok gerçek.
Evet.
Çok gerçek yani hani hiç şak aslında hiç içinde şaka yok yani.
Evet.
Böyle title mitle falan filan da yok.
Çok doğru tespit.
Yani işte geliyor title işte ben profesör bilmem ne. Yok abi yok. Yani karşında bir can var, bir insan var. Ve menşei de belli değil yani insanın. Yani mesela bilgisayar düşün.
Tek tip değil.
Bilgisayar yani işte bin dokuz yüz ellide şöyle gelişme olmuş. bin dokuz yüz altmışta yok internet bulunmuş.
Ha.
İşte anakart bulunmuş bilmem ne falan filan. Devreler yani geliş gelişi belli. Ya insanlıkta sen geriye doğru gidiyorsun. Biz nasıl olduk diye.
Hmm.
Ve e, eldeki materyali araştır, araştır, araştır bitmiyor. Yani belki insanlığın sonuna kadar bu araştırılacak ama hiçbir zaman e, tam olarak bilinmeyecek. Yani insan e, bedeni ve metabolizması en azından bazı yerleri yani beyin mesela. Ve bizim işimiz çok gerçek olduğu için e, lagalugası yok abi. Yani güzel.
Evet, evet, evet.
Yani bilmem ne müdürü, işte cart sorumlusu bilmem ne amiri falan filan yok yani. Doktor, ahan da bu da hasta. Hadi bakalım tedavi ediyor musun, edemiyor musun? Bitti. O kadar yani.
Bir de e, çok e, gerçek dedin ya, şu da var. Sizin aslında kariyeriniz bir nevi de avuçlarınızın içinde yani. Aslında sen ne kadar kendini geliştirirsen, ne kadar işini iyi yaparsan e, yükselmeme şansın yok ya da çok az.
Tabii.
Bizim kadar değil yani en azından. Bizim taraftaki gibi. Çünkü bizde çok kayrılma var. Üstüne birileri mutlaka şeyde de vardır.
Evet.
E, özel sektörde çalışsan e, tıp dünyasında da vardır böyle şeyler de.
Ya tabii şey muhakkak var. Yani yaptığın iş de önemli. Yaptığın işi nasıl sattığın, pazarladığın da tabii ki önemli.
Tabii o da önemli. Günümüzde özellikle çok önemli.
Evet günümüzde. Çünkü yani hani iki tane aynı e, eşit derecedeki doktoru alsam mesela bir tanesinin tanıtımını e, veya kendisini pazarlamasını daha üst noktaya koysan tabii ki o doktor daha tercih edilebilir bir doktor olur.
Evet.
Çalıştığı hastanede daha çok maaş alır veya işte ne bileyim Daha çok e, saygı, hürmet görür falan filan. E, ama benim burada bahsetmek istediğim şey farklı yani hani e, bizim burada adımız doçent olmuş, profesör olmuş ve uzman doktor olmuş falan filan değil. Yani has, karşına gerçekten bir problemi olan birisi geldiği zaman, bedeniyle ilgili bir sıkıntısı, bir hastalığı olan birisi geldiği zaman orada bütün title'lar böyle masanın üstünden süpürülüyor gidiliyor.
Evet.
Yani orada bir arada bir şey var. Direktlik var yani karşında.
Hı hı.
Arada hiçbir şey yok. Arada kurumumuz, işte bilmem neyimiz, işte birazdan bilmem ne müdürümüz gelecek, toplantı yapacağız.
Evet, evet.
İşte toplantı setup, set edeceğiz, bilmem ne yapacağız.
Set edeceğiz. Meeting set edeceğiz.
He, onlar yok yani. Tak tak karşılıklı böyle çok gerçek yani.
Bu şeyle ilgili ne diyorsun? İnsanların e, sürekli farklı kişilerle kendini kıyaslaması içten içe. Hani sorsam belki şey yapmaz, ben kimseyle kimse beni ilgilendirmiyor, ben kendi işimi yaparım falan diyorsun ama böyle insanlar ister istemez bu özellikle iş hayatında yine sosyal statüde de böyle aslına bakarsan.
<laughs>
Şimdi
Ama maalesef çok öyle birisiyim ya. Yani ve evet hem eleştiriyorum kendimi.
öyle mi?
Yani bu hale nasıl geldim onu da bilmiyorum. Ama kendisini ben inanılmaz kıyaslayan birisiyim ya. Yani her konuda.
Ne anlamda kıyaslıyorsun? Şey mi? Hani geçmişinle mi?
Yani aklına gelebilecek her şeyde yani. He?
Ben de böyle yapsaydım keşke ben de böyle olurdum falan gibi mi? Yoksa nasıl bir kıyas bu?
Yok. Benimki daha kötü.
İmrenme mi?
Yani im, kıskançlık diyelim ya.
Kıskançlık. Aa, sen hiç öyle biri değil tabii ki.
Ya açığız değil mi? Ya işte çok güzel saklıyorum yani.
Daha çok iyi gerçekten <laughs> çok iyiymiş.
<laughs> Ya bakarım pis de nazar koyarım yani.
Hı.
Hani gözlerim falan ma- mavi olsa bayağı sakat bırakırım yani.
Aa, çok enteresan.
<laughs>
Aa. Oysa birçok insana göre de belki sen kıskanılacak bir hayat. Ya işte aslında ince çizgi bu.
Abi işte
Herkes e, kıskanan insanlarda şunun bilincinde olması gerekiyor bence. Yani senin yaşadığın hayat belki e, hatta bununla ilgili böyle birçok da bilinen söz var. Senin yaşadığın hayat belki birilerinin özendiği, hayalini kurduğu bir hayat ol- oluyor.
ya muhakkak öyledir yani.
Evet.
Çünkü aslında objektif yukarıdan baktığım zaman onu o şekilde görüyorum.
Hı.
Ama bu beni başkalarının e, özelliklerini. Ya bak bu arada ben kimseyi parasal anlamda kıskanmam ha. Yani öyle değil.
Evet işte o, o yüzden diyorum öyle birisi değilsindir.
Parasını kıskanmam ama yok hiç para yani parasını, malını, mülkünü kıskanmam ama özelliklerini kıskanırım.
Hmm.
Yani özellikle evet yeteneklerini kıskanırım özel.
Yetenekleri falan gibi mi?
Boyunu posunu falan da tipini de hiç kıskanmam.
Hmm. Fiziksel görüntü.
Onu da kıskanmam.
Hmm.
Ama böyle bazı özelliklerini yani kişisel özelliklerini kıskanırım.
Peki bunu hırsa hırsa çevirir misin?
Ve başarılarını da kıskanırım.
Yani
Yani eğer mümkünse, eğer o konuda rekabet mümkünse benim için onlarla çeviririm.
yapabileceğim bir şeyse. Hmm. İşte bu hırsı da iyi yönetmek lazım.
<laughs> Yani mantıklı yani.
Eğer bu hırs sana zarar veriyorsa ben bu arada beş dakika kaldı seansımızın bitmesi.
<laughs>
<laughs> Peşini ödediniz değil mi dışarıda? Bu hırsı seni
Sen, sen sahte diplomanızı nereden aldınız Eray Bey? <laughs>
Ha, çok iyi.
Hırs var ama şimdi e, hırs tabii bazen iyi bir şey.
Seni ele geçirmemesi lazım.
Ya bazen de geçiriyor. Bazen de belki geçirmesi lazım, bilmiyorum.
Hmm.
Çünkü o hırs olmadan da yani A noktasından B noktasına gelemiyorsun. En azından benim için. Yani bu böyle.
Motive edici bir şey diyorsun.
Evet, motive edici. Motive oluyorum. E, hırs sayesinde. Hırs bir öfkeyle karışık yani.
Ama ha işte o kötü.
Mesela sinirleniyorum falan ama bunu böyle dışarı.
O bahsettiğim oydu. Yani hırs tamam bir yere kadar iyi olabilir.
Evet.
Seni bir yere motive eder taşır da onun ele geçirmemesinden kastım buydu. Sana zarar vermemesi gerekiyor. O seviyeye gelirse o sıkıntı.
Ya burada e, zararı da hani analiz etmek lazım. Şimdi zarar görmemek için mesela en sağlıklı yaşayan hayvan hangisi? Kaplumbağa. Yavaş yavaş yürüyor. Kimseye karışmıyor. Sen sağ ben selamet. iki yüz sene yaşıyor hayvan yani.
Hatta bildiğim kadarıyla et falan bile yemiyor. Yani hiçbir canlıya da zarar <laughs> vermiyor.
Yemiyor.
Ot falan yaprak yiyor.
<laughs> Ha, önüne koyarsan yiyor.
Ya olabilir.
Gösteriyor böyle <laughs> diye ısırıveriyor böyle, kopartıyor yiyor. Ama özellikle ben gideyim de
Hiçbir canlıyı yakalayamaz da zaten. <laughs> O ağzını açana kadar.
illa canlının onun girip böyle ağzına girmesi lazım yani.
Evet.
Ancak o şekilde. Yani e, evet hırslı birisiyim. Bayağı hırslıyım yani.
Hmm.
Bazen patolojik düzeylerde hırslıyım. Ama belli etmem.
Güzel, o da bir marifet.
O daha da pis içinde patlamasına <laughs> sebep oluyor.
De belli etmek, belli etmemek de şey, bir bastırılmış bir şey olursa o zaman o sıkıntı oluyor.
Bazen bir evet,
Ciddisin hakikaten. Yani bu anlattığın kişi Çağıl değil yani. Benim tanıdığım Çağıl değil.
evet bazı konularda özellikle daha da şey.
Ya o Çağıl'la da tanışmak istemem ayrıca da.
Ya onu zaten tanıştırmıyorum kimseye. Dur lan orada diyorum.
<laughs>
<laughs> Çek lan donunu diyorum.
Ya bu kendini kıyaslama konusu biraz da şeyle çıktı. Senin için demiyorum tabii de. Seninki çok farklı bir durum. Ya sosyal medyada her şeyi görüyoruz ya artık. Yani ee, ne bileyim birisi işte hep ben bu örneği çok veririm. Tatile gidiyor. Yurt dışında bir yere gidiyor mesela. Ulan ben gidemedim işte o gitti. Ya da ne güzel o tatili yapıyor ben yapamıyorum. Ulan şu arabaya binmiş ben binemiyorum falan. İnsanlarda bu şeyi de çıkardı aslında. Kıskançlık. Yani kıyas biraz kıskançlığa da döndü.
Evet. Lıkla ikisi evet beraber gidiyor.
Evet.
Kıskançlıkla kıyas.
İşin bu boyutu da aslında hem üzücü hem de gerçekten yıpratıcı ya. Yani biraz da az önce söylediğim gibi senin yaşadığın o tek düze gelen hayat belki birileri için işte ne bileyim sağlığında sıkıntısı var adamın. Yıl belki aylarca hastanede yatıyor. İşte keşke evimde olsam da işte o e, şeyi yaşasam falan diye. Biraz da bu kısımları da e, biliyor olmak lazım ama insanoğlu çok da nankör bu arada.
Evet.
Yani bir sağlığında bir şey var. O iyileşince tekrar o şeye giriyorsun yani.
Abi bak şük- şükretmek aslında çok önemli.
Tabii.
Ben bazen onu yapıyorum. Aslında onu ne kadar çok yaparsan o kadar iyi. Ya bu biraz şey gibi sanki. Yani çok klişe geliyor da e, yani şükret işte neyin eksik ulan falan gibisinden. Ya aslında herkesin şükredecek bir şeyleri var.
Var. Hı.
Yani ben kendi adıma baktığım zaman çok şükredecek şeyim var. Ama bunları bazen o kadar körlemesine unutabiliyorum ki.
Bak tam tersi şey de var işte. O özendiğin insanın da aynı şekilde seni de özenen insanların da şunu düşünmesi lazım. Ya bu adamın da başka bir hikayesi var ama. Başka bir derdi var. Yani göründüğü gibi güllük gülistanlık bir hayatı yok.
Değil abi.
İşte bir de o, o kısmı da var yani. Oh ne güzel işte anasını satayım. Yani senin için kesin diyen vardır. Ne güzel işte adam işte ne bileyim tatiline gidiyor ya da ne bileyim bir çok güzel bir yerde kliniği var.
Hı hı.
İşini yapıyor, severek de yapıyor. Çünkü senin öyle bir şeyin de var. Hani hep söylüyorsun zaten bunu. Ama arka planda o hayatı yaşamak için çektiğin ızdırabı, stresi, siniri, yorgunluğu sen biliyorsun.
Evet.
Ya da e, ne bileyim bir sürü iş dışında da başka hepimizin özel hayatında da sıkıntılar var. Bunları sen biliyorsun, tamam mı? Ama dışarıdan işte o insana özendiğin zaman bir de işin arka planı. O adam o hayatı nasıl yaşıyor? Ne bedeller ödüyor? Bunu da biliyor olmak lazım. Ben bu biraz da dediğim gibi hep şeyle oluyordu ya. Benim kırklı yaşları <laughs> geçtikten sonra da empatik e, yaklaşma şeyim arttı.
Abi genelde insanlar biliyorsun başarılarını ve mutlu anlarını sergiliyorlar.
Evet. Tabii.
Yani hem sosyal medyada hem e, arkadaşlarıyla buluştukları zaman.
Evet, evet. Hep güldüğümüz fotoğraflar var.
Evet. Yani hep böyle bir mutluluk. Yani hiç böyle boktan anlarımızı paylaşmıyoruz. Ve haliyle de hep öyle olduğu zannediliyor.
Evet.
Ama aynen senin dediğin gibi yani arkada büyük içsel çatışmalar.
Var.
Yani senin kararsızlıkların, çaresizliklerin, birçok belki birçok şeyi başarmış gözüküyorsun ama birçok şeyi de başaramamışsın.
Evet.
<laughs> Ve başaramayacaksın yani.
Bir de o var.
Kendi adıma mesela. Bazı şeylerden de vazgeçmişsin.
Evet.
Vazgeçmek zorundasın. Bazı şeylere de odaklanmak zorundasın yani. Onu yapabilmek için birçok şeyden de feragat etmek zorundasın.
Evet, seansımızın süresi doldu.
Bunları bilmek lazım.
Haftaya yine görüşelim.
Bunları bilelim. Bilelim, öğrenelim.
<laughs> Peki sizler kendini, kendinizi diğer insanlarla kıyasladığınız hangi konular var? Bunları bizle paylaşın. Hırslarınız nedir? Paylaşın. Sizlere de ayrı bir seans açarım. <laughs> Ben şey psikolog olacağım ya, güzel, temiz. Hiç konuşmuyorsun, dinliyorsun.
Var bizim.
Mis gibi.
Benim diplomacıyı ben sana ayarlayayım.
Ayarlayalım onu. <laughs> Neyse ama şey olsun, böyle canlı olsun, solmasın. Hani senin şey de güneş falan görünce <laughs>
Solmaz. Solma yapmaz, akma yapmaz.
evet, onu kullanalım. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.